Evet, tekrar e, uzun bir aradan sonra, yaklaşık dört ay sonra videolarla tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar <laughs> hoş geldiniz. Allah, kendimi de gördüm orada. Ama kontrol etmem lazım da ekran gözüküyor mu diye. Evet, bugün arkadaşlar başka bir şey konuşacağız. Şimdi S Q L Python konuştuk. Mülakat soruları, mülakat deneyimleri falan. Biraz da artık videolarda niş konuları girelim dedim. Aslında çok da nişli yok da şimdi yani cloud konuşacağız arkadaşlar. Neden? Çünkü cloud gerekli. Şimdi ben genelde benim karşıma çıkan şeyleri videoda koyuyorum. Bana işte karşıma çıkıp faydalı olduğunu düşündüğüm şeyleri sizlerle paylaşmak istediğim için zaten kanalın amacı da o. Ee, işte Python, S Q L. Genelde şimdi bir, bu arada videoda geçmeden birkaç soru geliyor bana işte Instagram'dan, LinkedIn'den, e, tavsiye açısından. Yani bence tavsiyeden ziyade e, YouTube'daki videolar tavsiye niteliğinde zaten. Yani orada S Q L ve Python çözmemin sebebi benim karşıma S Q L ve Python çıkması mülakatlarda ve o sayede bir yerlere, işlere girme, işte mülakatları geçmem. E, bunun dışında da yani bir sürpriz bir şey olmadığı için yani değişik bir tavsiye veremiyorum. S Q L ve Python gerçekten iyiyse girersiniz yani. Gerçekten S Q L ve Python iyi olup yani istediği yere giremeyen varsa gelsin harbiden bana Instagram'dan bir küfretsin arkadaşlar. İnanmıyorum yani böyle bir şey olacağına gram inanmıyorum. Ee, onun dışında şimdi S Q L Python'ı anlattık. Mülakatlarda nasıl konuşulacağını anlattık. İşte ge-, bir, birkaç tane mülakat tecrübesi. Peki bu S Q L ve Python'ı nerede yazacağız? Yani bilgisayarda mı yazacağız? Ben şimdi buraya Sublime açıp ben burada Sublime açıp buraya böyle select, select mi yazacağım? Hayır. Şu, şunu da kapatalım. Peki ya da işte Python'ı bilgisayarımda mı yazacağım? Nerede yazacağım? Ee, bu, bu, bu şeyi cloud neden olduğunu buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Genelde bu tür artık şeyler yavaştan cloud'a geçti. Cloud dediğimiz şey de aslında bir eski bir olaymış. Yani beş senedir, on senedir aslında daha da eskiden beri var da şimdi günümüzde yavaş yavaş popülerliği artıyor. Ee, bizim Google Cloud gibi mesela işte Cloud'da fotoğraflarımız oluyor. Artık fotoğrafları Cloud'a koyuyoruz. Neden? İşte beş yüz on iki gigabayt i-, iPhone'a para vermek istemiyorsun. Ne oluyor? Bir on lira veriyorsun iCloud'a veya işte Google Cloud'a. Bir sene kiralıyorsun depolama alanı. O sayede telefon fotoğraflarını orada tutuyorsun. Bunun gibi şeyler artık şirketler de yapıyor. Aynı mantıkla düşünebiliriz. Ne yapıyor? Şirket verilerini koca koca böyle veri tabanlarında tutmak yerine yine kiralama sebebiyle işte Amazon olsun, Google olsun, Microsoft olsun oralara kiralıyorlar. Yarın öbür gün oradan başka biri alabilir veya işte yani o kolaylığı sağlıyor. Yani direkt kafadan o kadar para vermenize gerek kalmıyor depolama alanı için. Ve bu sadece bir örnek. Bunun dışında tabii bu cloud o kadar gelişmiş ki son zamanlarda ben de girince tabii öğrenmeye devam ediyorum. Ee, artık computing dediğimiz yani bu S Q L'ler, Python'ların yazıldığı yerler, işte o bilgisayarlar, sonuçta bir Python yazdığınız zaman ama bilgisayarınızda çalışıyor. Peki çok Böyle acayip bir şeyler yazdınız, işte bilgisayarınız artık kasmaya başladı. Ne yapacaksınız? Bilgisayarı mı değiştireceksiniz? Hayır, onun yerine internet tarayıcılarda herhangi bir cloud, e, size sunduğu arayüzde yazıp o cloud'un arkasındaki bilgisayarları kullanabilirsiniz. Yani sen buradan bağlanıyorsun, Amerika'daki yirmi tane bilgisayar senin hizmetinde atıyorum veya işte, e, İrlanda'daki on tane bilgisayar senin hizmetinde. Tabii ki de bunun bir parasal karşılığı var ama senin istediğin zaten bu. Parasıyla hızlı bir şekilde daha ucuz bir yollu, e, işlerini görmek, S Q L'ini yazmak, Python'ını yazmak. Şimdi bizim genelde mülakat sorularına ne oluyor? üç satır, beş satır şeyler yazıyoruz ama genelde iş hayatında şu ana kadar benim gördüğüm çok daha tabii ki de büyük, e, veriler olsun. İşte atıyorum milyonlar, milyar, e, satırlar, işte daha büyük böyle dene, e, kodlar, modlar bir şeyler dönüyor arkalarda <laughs> arkadaşlar. O kadar da abartmayayım da yani. Sonuçta e, atom mimarisi yapmıyoruz. Veri e, mühendisliğini son videoda anlattık. Ne yapıyoruz? Veriyi A noktasından B noktasına taşıma işi. Ama tabii ki de güzel taşıma, işte düzgün, e, güvenilir vesaire vesaire. Bunları artık videoda anlattık. Bir de nasıl olduğunu da anlattık. E, kariyer pati soran arkadaşlar da bir önceki videoda zaten az çok ben neler öğrenmemiz gerektiğini anlattım. Şimdi Cloud'ı az çok anladınız ne olduğunu. Biraz da işte Google'a yazdım. Her zaman arkadaşlar, e, Google'a yazıyoruz her şeyi. Bulut teknolojisi işte internet üzerinden istediğiniz mekanda, istediğiniz zamanda her türlü veriye ulaşmanızı sağlayan, her türlü işte bilgisayar olsun, şey olsun, ulaşmanızı sağlayan bir, bir tarayıcı, bir tarayıcıya bağlanıp yapabiliyorsunuz. Ee, yine işte Amazon'un da mesela What is Cloud Computing, hemen official birkaç bilgi de öğrenelim buralardan. İşte size kolaylık sağlıyor, agility sağlıyor. Herhangi bir teknolojiye bir anda ulaşabiliyorsunuz. Yani bilgisayarına Python library'si kurmak yerine, S Q L D B'yi kurmak yerine S Q L Server olsun, olsun, olsun bu olsun. Tarayıcıyı açıyorsun. Tak S Q L Server'a bağlanıyorsun. Mesela ben burada göstereceğim Amazon'un, şimdi sizin için bir tane account açtım. Mesela burada S Q L yazacağım ama giderim buraya mesela Athena diye bir Amazon'un şeyi var. Tabii bunları öğrenmenize şu an için gerek yok. Yani en azından genel konsepti öğrenmeniz yeterli. Ben gelip buraya select star from işte X, Y, Z tablosundan, e, sorgumu atabilirim o tabloyu buraya koyduktan sonra. Ne oldu? Bilgisayarım hiçbir şey kullanmadı. Bu sadece tarayıcıda bir sekme. Bunu kapatabilirim. Arkada bu bir daha çalışmayacak. Sadece çalıştığı kadarını ödeyeceğim ileriki zamanda. E, bu sayede çok pratik bir şekilde S Q L'lerimi yazabilirim. Yani ne oldu? Python yazmak istiyorum. Yine Amazon'un konsolundan Lambda diye bir şey var mesela. Fonksiyon yazabiliyoruz buraya. Geldim. Bir tane yaratmıştım ben Python mesela. Burada görebilirsiniz arkadaşlar. Python üç nokta sekiz ama mesela yeni bir fonksiyon yaratmak istersem gördüğünüz gibi çok fazla çeşit var burada. E bunların hepsini bilgisayarına kurmak, tek tek onu yönetmek vesaire, onun yerine işte bu tarayıcıdan hızlı bir şekilde yaratıp hemen mesela şuraya bir kod yazalım. Print hello. Mülakatta sorarlar. Bu kadar sormazlar tabii ama evet, hata verdi arkadaşlar. Çünkü save'lemedik. İşte hatalarla öğreniyoruz her zaman. Şimdi save'ledikten sonra test yapalım.
Burada loglar biraz karışık ama gördüğünüz gibi hello burada yazıyor arkadaşlar. Yani ufak bir Python'ı hızlı bir şekilde çalışabilir hale getirdik. Ne oldu? Birkaç test yapmak istiyorum vesaire. Buralardan yapabiliriz. Bizim mailde gözükmüş arkadaşlar. Maile asla şey atmayın. <laughs> Mesaj atmayın. Ee, rahatsız etmeyin. <laughs> Instagram ve LinkedIn'den ulaşabilirsiniz. Ee, şimdi onun dışında dediğim gibi yani buradan Python, buradan S Q L ne oluyor? Bize kolaylık sağlıyor. Peki bunu bizim kariyerimizde veya genel olarak hayatımızda ne gibi şeyler var? Artık şirketler de yavaş yavaş bu şeylere geçtiği için Google Cloud olsun, Microsoft, Amazon, e, sizden yavaştan mülakatlarda bunu da sorabilirler. Cloud'ı en azından biliyor musun? O yüzden e, en azından description olarak bir ne, ne olduğunu, Google'da işte bu nedir, nasıl kullanılır, uygulaması nedir, ne işe yarar, bu tarz şeyleri en azından teori olarak bilmeniz, hatta birkaç tane de ufak yazdığınız S Q L'leri veya Python'ları ufak projeler yaptıysanız onu herhangi bir cloud'un free trial olarak kullandığınız o account'ta yaratırsanız bence tadından yenmez bir proje olur arkadaşlar. İşte cost saving, aynı zamanda işte cost saving yapıyorsunuz, işte dakikalarca, bir iki dakikada hemen gördüğünüz gibi Python bir şey oluşturup yazabiliyoruz. Six advantages, burada da bence başka bir şey yok. Yine işte hızınız artıyor. Tek tek kapasiteyi önceden tahmin etmenize gerek yok. Anlık bir şekilde değişebilir. Şimdi forumlara gelelim. Artık şimdi Google'da arattık. Official işte birkaç bilgi de öğrendik. Şimdi data engineering'le ne alakası var? Dediğim gibi şimdi Airflow, bu da bir tool aslında, scheduling tool'u da, bunları veya işte Python, S Q L, işte Warehouse dediğimiz şeyleri bir önceki videoda gösterdim. O kariyer path'indeki kullandığınız çoğu şeyi aslında cloud'da yapabilirsiniz. Bu sayede bu siz bir cloud engineer olmuyorsunuz. Data engineer oluyorsunuz ama data engineer ve cloud bilen bir kişi oluyorsunuz. Bu sizi direkt bir seviye yukarı çıkartıyor. Ee, bu da dediği gibi aslında infrastructure'ı işte kuran insanlara da diyebilirler. Veya aynı şekilde görselleştirme tool'unu da direkt mesela Tableau, Power B I, bunları bir önceki videoda söylememiş olabilirim ama yani bir raporlama tool'u, bir görselleştirme tool'u için de yine aynı şekilde cloud'u kullanabilirsiniz. Yani kendi bilgisayarınıza veya başkasının bilgisayarını kurmanıza gerek kalmıyor. Böylelikle o tool'u başkasıyla da çok rahat bir şekilde paylaşırsınız. Link paylaşır gibi, tweet, e, retweetler gibi e, bu tür şeyleri paylaşabilirsiniz. Yani gerçekten çok kullanışlı. E, skills needed for cloud engineer. İşte mesela cloud data engineer olmak istiyorsanız aynı şekilde S Q L, Python, zaten videolardan çoğu bu var. Biraz işte modeling ve cloud. Yani şu dört bilgi benim için gerçekten çok çok gerekli. Yani temel gibi bir şey bunlar zaten. Hatta şu üçüncüyü biraz daha aşağı çekebilirsiniz ama bir, iki, üç yani. Gerçekten çok önemli. Ee, bakalım başka forumlarda ne denmiş. Tech stack. İşte bütün yarattığınız şeyleri orada yaratmanız gerekiyor. Ee, mesela bu da güzel bir subreddit arkadaşlar. Explain like I am five, yani beş yaşındaymış gibi anlatsana bana. Yani bana beş yaşındaymış gibi anlatır mısın diyor.
Ee, yani stuff on other people's. Yani bu az önce anlattığım gibi Google Docs kullanıyorsunuz Microsoft Word yerine. Microsoft Word neden kullanıyorsunuz? E, kaydedersin, bilgisayarın hard diski yanar, Microsoft Word uçtu. Google Docs yazarsan o linke her yerden ulaşabilirsin. Aslında Cloud'un da temel e, öğelerinden birinden birisi bu. Yani aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum ama yani hani Cloud'u da gerçekten anlamanız açısından nasıl olduğunu gibi. Yani başkasının bilgisayarını kullanma. Bu arkadaş da güzel söylemiş. Yani beş yaşındaki çocuğa gerçekten böyle anlatırsın. Cloud nedir? Ben başkasının bilgisayarını kullanıyorum. Bunu diyebilirsiniz. Mülakatta da diyebilirsiniz yani gerçekten. Ve bu alan şu an gerçekten e, e, popülaritesi artan bir alan. Zaten bu videoyu çekmemin sebeplerinden birisi de buydu. E, genelde demand artıyor, yani talep artıyor bu alanda. İnsanlardan artık bu alandaki skill'lerini bilmelerini isteniyor. Yani S Q L ve Python biliyorsun ama bunu nerede çalıştığında soruları da geliyor. Yani bir cloud kullandın mı? Kullandıysan neler yaptın? Hangi projeler yaptın? Ve bu alanın e, ilerlemesi de bizler için bir fırsat. Bunu önceden görüp biraz daha işte bu alanda kendimizi geliştirip e, güzel yerlere gelebiliriz arkadaşlar. Onun dışında yine işte Extended Security yine daha güvenli. Senin bilgisayarını biri alıp çalıp götürebilir. Tak, bütün kodlar, her şey ortada çıkar ama o linke giren insan işte çok farklı, işte telefona mesaj geliyor, işte oradan buradan girmen gerekiyor. Rahat bir şekilde ulaşamaz. Extensibility, işte cost effective, işte collaboration aynı şekilde, ya ben bu bilgisayara kod yazdım, bu bilgisayara gidip şimdi arkadaşa vereyim, o kodu devam mı etsin, öyle olmaz veya işte paylaşım mail mi atayım, onun yerine hep beraber tek bir Google Docs gibi bir şeyde beraber çalışabiliriz. Work remotely aynı şekilde ve açık, herkes kullanabilir. Hatta şimdi ben son olarak videoda çok da uzatmadan, ya burada her şey var arkadaşlar. Bir tane free trial Amazon A W S olabilir, Google Cloud olabilir. Bir tane açıp oynayabilirsiniz. Yani on günlük, on beş günlük hepsi sunuyor aşağı yukarı. Neyi merak ediyorsan işte şey, database nasıl kuruluyor? İşte Analytics'te bir şeyler yapmak istiyorum. Oyunla alakalı bir şey yapmak istiyorum. Machine Learning yapmak istiyorum. Çok cool falan. Buraya girip buraları kurcalayıp sonra da on beş gün sonra da çöpe atabilirsiniz. on beş gün içerisinde yaptıklarınız şeylere de size kar kalır deyip e, Cloud'da bence kısa ve öz olarak bu arkadaşlar ve bizim yani YouTube'un konseptinde şu an yara, e, kanalın konseptinde bence önemli bir yer alacağını düşünüyorum. O yüzden e, videoyu çektim. Allah dört ay oldu, biraz şimdi konuşmayı falan unutmuş olabiliriz arkadaşlar ama e, mazur görün deyip e, videoyu sonlandırıyorum. Tekrar eğer sorularınız vesaire varsa yorumlara yazarsanız en mutlu edersiniz beni, yani en mutlu şekilde yorumlara yazarsanız. Tabii onun dışında LinkedIn'den, Instagram'dan vesaire de yazabilirsiniz. Tabii ki de yorum en iyisi ve daha spesifik sorular sorarsanız daha ben de yardımcı olmaya çalışırım deyip videoyu tamamlıyorum. Bir sonraki video artık çok arayı açmadan bir ay sonra gelir. Yine güzel konularla, ufkumuzu genişletecek konularla deyip e, herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah kaydetmiştir. Evet, kapatıyoruz.